Evet, iyi akşamlar Esra Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi vallahi, ne olsun. Doğum günündeydik.
Işın Hanım'ın
Evet, Işın'ın doğum günü. Güzeldi, bir sürpriz yaptık. Tabii ki Demet organize <laughs> etti her zaman olduğu gibi.
Pastayı da o almış anladığım kadarıyla.
Evet, pastayı da o aldı. Ona da şahit oldunuz değil mi?
Evet.
Evet. Pastayı da o aldı. Güzeldi ya, eğlendik. Ama artık evime gideyim dedim.
Sizden nasıl bir hediye geldi acaba Işın Hanım'a?
Bilmiyorum, kutuda getirdik işte. Söylenir mi öyle şeyler?
Şimdi
Sürprizler söylenmez genellikle.
Evet, söylenmez.
yukarıda herkes çift, siz yalnızsınız. O yüzden mi erken kaçıyoruz?
E tabii. Beni de belki bekleyen biri vardır, gideyim. Yok değil mi burada o geçen gün?
Kıskandınız mı yukarıdakiler herkes çift çekince?
Yo, ben alışığım tek olmaya ya. Benim galiba evlilikle ilgili bir şey eksik yazılmış. Hani alın yazısıymış ya, bana yazılmamış, unutmuşlar. O yüzden ben böyle iyi yani.
Evet.
Çocuk da yok. O da nasip değilmiş.
Kendiniz yazmayı deniyor musunuz?
Ya yok. Zaten <laughs> kendim yazamadığım şeylerden de hiç hoşlanmıyorum. O yüzden böylesi daha iyi. Benim de
Hangisinde uhde var? Evlilikte mi, çocuk sahibi olmamakta mı?
çocukta galiba ya, az önce yukarıda bir yurt dışı tatilinden bahsettiler. Esra çocuk sever misin diye baktılar, sonra dediler ki aa, en çok sen oynuyorsun, tamam gel bizimle.
Belki ileride evlatlık falan düşünebilirsin.
Evlatlık ben hep zaten çocukken de söylüyordum. Diyordum ki ben büyüdüğümde işte evlatlık edineceğim falan diyordum.
Evet.
O da nasip olmadı ya. Çok sorumluluğum vardı. Daha yeni kendimle uğraşacak hale geldim. Yani biliyorsunuz sağlık sorunum benim çok uzun yıllar sürdü.
Evet.
15 yıllık bir otoimmün hastayım.
Evet.
6 haftada bir zaten ilaç veriyorlar bana. O yüzden hani çocuğa da öyle bir risk olsun istemem şahsen. Ancak kendi sağlığımla bu kadar oldu.
Ha,
Olsun, belki evlenirim. Seneye kısmet.
İnşallah.
Bu sene dileklerim bu yöndeydi, bakalım.
İnşallah.
Hepinizi öpüyorum, iyi geceler diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.